İçeri girmeyi başardım Burak.
Şirketi kurtaracağım diye onca belaya bulaş. Sonra gönder Selin'in başı yansın. Ulan Ferruh, ulan Ferruh. Seni dinleyen kafamı ben.
Azmiye Hanım.
Demir Bey. Buyurun Demir Bey.
Nerede bunlar?
Kimler?
Azmiye Hanım.
Ha, siz Selin Hanımları diyorsunuz. Şey varmış, bir iş varmış ona gittiler.
Ne işi?
Bana söylemediler.
Azmiye Hanım. Bunlar Yıldırım Bey'in yanına gitmediler değil mi? Lütfen bana Yıldırım Bey'in yanına gitmediklerini söyleyin. Çünkü herkesi çok net uyarmıştım.
Yok canım, hiç sanmıyorum. Burak Bey'le gitti onlar.
Ben çıkıyorum.
Tamam Demir Bey.
Ay çok acıktım ya. Gidelim güzel bir şeyler yiyelim.
Herkes yemeğe gidiyor. Tam sırası. Ay ben çok gerildim ya. Baskına gider gibi özür dilemeye gidiyoruz.
Vallahi bunu sorgulamak için çok geç artık. Şimdi şirketi kurtaracağız. Hadi yürüyün.
Ya bu herifin burada ne işi var ya? Üstüme verici mi yerleştirdi? Ay delireceğim. Şimdi görecek bizi ya. Bir şey yapalım. Hem neyi atladık, bölüm sonu canavarını geçemedik. Yok mu bir gizli kapı, yedek cam falan? Ay bu böyle bitemez. Allah'ım bize bir yardım et ne olur ya. Kızlar. Yürüyün.
Ucuz atlattık.
Kapıyı mı kilitledi o?
Hayır. Hayır, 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 hayır.
Dur bir de ben deneyeyim. Olmaz.
Muharrem Usta sen buraya nasıl?
Sıkıntı varsa çözümü de var Burak. Yalnız değilsin.
Sen öyle diyorsan. Hay Allah ya, şarjım bitti.
Aa, Burak.
Taylan?
Sen buralara gelir miydin ya?
Ne olmuş sana böyle ya?
Sizin şu yeni patron var ya, tam manyakmış. Arada sen olmasaydın ben onun ağzının payını verirdim de. Neyse.
Ne oldu ki? Anlamadım hiçbir şey.
Ya şu barbekü partisinde takıldığım kız vardı ya. Neydi adı? Ha, Selin. Ya işte biz bununla takılıyoruz. Dans etmişiz, gülmüşüz, eğlenmişiz. İçeride de yakınlaşır gibi olduk. Başladı tepinmeye. Bir şey de yaptığım yok ha. Neyse bu tepinince sizin patron geldi. Direkt daldı abi. Ulan insan bir dinler ya. Medeniyetsiz herif.
Ustam, burası sende. Ben Yıldırım Bey'e gidiyorum.
Sen git Burak'cığım. Burası bende.
Siz bir tanıdık duruyorsunuz. Barbeküde mi karşılaştık?
Evet delikanlı. Orada karşılaştık. Senin odan burada mı?
Şu tarafta. Buyurun bir kahve ısmarlayayım size.
Hı hı. Hı, kahve. Geç.
Açılmayacak bu. Ben Burak'ı arıyorum. Gelip bizi çıkarmanın yolunu bulur o.
Kapalı kalamam ben. Bunaltı var bende. Ben bayılacağım ben.
Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor. Ulaşılamıyor diyor.
Kızlar, bir şey söyleyeyim mi? Ama panik yapmayın, tamam mı? Biz şu an arşiv odasındayız.
Ne?
Yeminle şirketin tüm ticari sırlarının ortasında mal gibi kaldık. Vallahi yakalanırsak kimseye izah edemeyiz bunu.
Allah'ım Allah'ım.
Bayılacağım. Açın kapıyı. Ay ne olur açın. Vallahi boğuluyorum.
Yakalanacağız ya.
Anlamıyor musunuz? Ölüyorum.
Hoş geldiniz Demir Bey. Yıldırım Bey sizi bekliyor.
Beni beklemiyor ama yine de geleyim mi?
Alara?
Şaşırdın mı?
Şartlarımı kabul etmeden görüşmek istemiyorum demiştin ama.
Vazgeçtim. İstediklerimi duyunca yüzünün halini görmek çok eğlenceli olacak.
Hazır mısın?
Asıl o hazır olsun.
Hı.
Kızım gelin açın şu kapıyı hemen.
Yıldırım Bey.
Alara. Kızım. Selin Hanım.
Açıklayabilirim.
Şirketin arşiv odasından ticari sırları çalmak. Bu ne cüret?
Selin?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.